İşte Minecraft'taki bir kişi kamp yaparken kar yağmış ve işte videoları, devamı için beğeni atın ve abone olun. Adam arkada yatıyor. Bu da sonraki kamerası, çok güzel kar yağışı var. Yerler kar oluyor. Çiçekler kar olmuş, sis çökmüş. Fırtınalı bir şekilde yağıyor kar sanırım. Devamı için beğeni ve abone olun. Devam edelim. Yine sonraki kamera, bu da drone'dan herhalde. Bu arada gece olmuş. Oha, kamera tam değişince şimşek çaktı. Neredeyse gündüz etti şimşek. Çok güzeldi. Minecraft'ta herhalde bura Kars tarafları. Erzurum'da olabilir. Bu arada video çok yavaşladı, demek ki video bitiyor. Böyle bir tuvalet için beğeni atın, abone olun.